Yüzde üç ila dört arası büyüme Türkiye için az gelen bir büyüme olurken aslında dünyanın tümüne baktığımızda Türkiye'yi ayrıştıran bir büyüme miktarı. Şimdi e, yılın tabii on iki ayının, iki ayının biraz böyle sekteye uğraması dolayısıyla kalan on ayın bu farkı kapatması lazım ve gelecek senedeki ve ondan sonraki senedeki dünya ekonomilerine uyum konusunda Türkiye'nin hamlelerini hızlıca yapması gerekiyor. Gündemin siyasetten ekonomiye dönmesi memnuniyet verici. Çünkü siyaset ne kadar ağır oldukça karar vericiler o kadar zorlanıyorlar. E, ekonomik gündeminde yavaş yavaş e, toparlandığı, e, teşviklerin, büyüme modellerinin, e, önlem setlerinin geldiğini gördükçe Türkiye'nin gelecekteki ekonomisinden yana umutlu olduğumuzu e, söyleyebilirim. iki bin on yedi iki bin on altıya göre biraz daha e, konjonktürün farklı olabileceği bir sene olabilir. Dünyadaki, özellikle Amerika'da başlayan faiz artış trendinin dünyadaki dolaşan para ile ilgili yarattığı etkileri yaşayacağımız bir dönem olacak.